Arkadaşlar hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımıyla ilk çağ uygarlıklarını kapatıyoruz. Önceki videolarımızda Mezopotamya, Anadolu, Asya ve Ege uygarlıklarından bahsetmiştik. Şimdi ise diğer uygarlıkları işleyeceğiz ve ilk çağ uygarlıklarına noktayı koyacağız. Umarım anlattıklarımız sizler için faydalı oluyordur. Çok güzel dönütler alıyorum size. Yine teşekkür ediyorum. YouTube kanalımıza abone olarak da kanalımıza destek verebilirsiniz diyorum. Sayfamızı çevirdik. Elimize de kalemleri alalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Hocam diğer uygarlıklar deyince aklımıza ilki olarak kim gelsin? Mısır uygarlığı gelsin. Hocam Mısır uygarlığı Ö S Y M tarafından çok sevilen bir başlıktır ve özellikle T Y T kısmında yorum şeklinde sürekli görürsünüz soru bankalarında. Şimdi gelelim maddeleri teker teker beraber yorumlayalım. Hocam milattan önce üç bin yıllarında Kral Menes tarafından siyasi birlik sağlandı. Önceden Mısır arkadaşlar aşağı Mısır yukarı Mısır diye ikiye ayrılıyordu ve Kral Menes'in ne yaptı? Mısır'da siyasi birliği sağladı. Mısır'da yöneticilere biz ne diyoruz? Firavun diyoruz. Firavun kendisini ne olarak görüyordu? Tanrı kral anla-, Tanrı kral olarak görüyordu. Yani Tanrı kral anlayışıyla yönetilen tek uygarlık hangisidir hocam? Firavundur. Yani Mısır'dır. İlk Fız-, Mısır firavunu da kimdir arkadaşlar? Memphis olarak geçiyor. İlk kadın firavunumuz da kim? Hatshepsut olarak da kaynaklara geçmiştir. Hocam bunların siyasi yapıları var. Yani bunlar da şehir devletlerinden oluşmuş ve şehir devletlerine ne diyorlar? Nom diyorlar. Unutmuyorsunuz, şehir devletleri varsa artık söyle bana siyasal birlik yoktur. Şöyle bir genel tekrar yapalım. Bakın Sümerler şehir devletlerine ne diyordu? Site diyordu. Yunan ve İyon medeniyetleri şehir devletlerine ne diyordu? Polis diyordu. Hocam Mısır şehir devletlerine ne diyor? Nom diyor. İşte sen bu özellikleri unutmuyorsun, karıştırmıyorsun. Devam edelim. Tarihin babası vardı. Kimdi o? Herodot. Hatırlarsanız hikayeci tarih biliminin de kurucusu olarak kabul ediliyordu. Mısır için diyor ki Nil Nehri'nin bir ürünüdür diyor. Hocam şöyle düşünün. Şöyle elime kalemlerimi alayım. Herkes şuraya baksın. Şurası Nil Nehri, tamam mı? Şurası ne olsun? Nil Nehri olsun ve şurası da ne olsun arkadaşlar? Tarım olsun. Nil Nehri sürekli taşıyor ve tarımsal faaliyetlere zarar veriyor. Mısır halkı da Nil Nehri'nin taşkınlıklarını önlemek için şöyle barajlar inşa ediyor. Ve bu barajlar sayesinde artık Nil Nehri taştığı zaman neye zarar vermiyor? Tarımla, tarım arazilerine zarar vermiyor. Ve bu barajlar sayesinde Mısır uygarlığı neyi bulmuş? Pi sayısını bulmuş. O zaman yapacağımız yorum şu.
İhtiyaçlar bilimsel gelişmelere yol açtı mı? Açtı. Şimdi bu barajların inşası için ne ihtiyacımız var hocam? Matematik ve geometri alanına da ihtiyacımız var. O zaman bunlarda matematik ve geometri gelişmiş mi? Tabii ki gelişmiş. Yine ihtiyaçlar bilimsel gelişmelere yol açmış mı? Açmıştır. Hocam güneş yanına dayalı ilk takvimi ne yaptılar arkadaşlar? Bulmuşlardır. Şimdi Hititlerle tarihte ilk yazılı anlaşmayı imzaladılar ve bu anlaşmanın adı da nedir? Kadeş Barış Anlaşması'dır. Çok önemlidir arkadaşlar, dikkat. Bakın dünya tarihinin ilk yazılı anlaşması imzalandı. O anlaşmanın adı da nedir? Kadeş Barış Anlaşması olarak da biliniyor. Dünya tarihinin ilk yazılı anlaşmasıdır. Hocam savaş neden yaşandı? İki taraf da Suriye bölgesine hakimiyet kurmak için mücadele yaptılar. Bakın eskiden Suriye toprakları nasıl değerliyse günümüzde de hala önemini korumaktadır. Maalesef hala Suriye'de iç savaş devam ediyor arkadaşlar. Evet, yakın zamanda bu çanlı, kanlı çatışmalar biraz bir nebze olsun durmuş durumda ama netice olarak Suriye'deki iç savaş hala tam olarak bitmedi. Hocam Suriye çok önemli bir coğrafyadır, dikkat edin. Hatta şöyle bir genel kültür de olsun. Bizans İmparatoru Heraklios'un çok güzel bir sözü var. Suriye diyor ki ey Suriye, sen düşman için ne kadar kıymetli bir hazinesin diyor. Anlaşmanın dini nedir? Akatçadır arkadaşlar. Kadeş Anlaşması'nın dikkat. Anlaşma neden imzalandı? Bu dönemde kendisini gösteren bir tehlike var. Asur tehlikesi ve Asur tehlikesine karşı Hititlerle Mısırlar Kadeş Barış Anlaşması'nı imzaladılar. Pi sayısını buldular. Birazdan zaten daha önceden bahsettik arkadaşlar. Pi sayısını buldular. üç on dört olarak hesapladılar. Hieroglif yazısını buldular. Yazı malzemesi olarak da papyrus bitkisini kullandılar. Hocam bunlarda ne vardı? Çok tanrılı bir inanç vardı ve en büyük tanrıçaların da adı neydi? Amon-Ra, güneş tanrısı olarak da biliniyordu. Hocam Hititlerde ne vardı? Ahiret inancı vardı. Ahiret inancına bağlı olarak da mumyacılık, tıp, anatomi, kimya ve eczacılık gelişti. Hocam bunu da size görsel olarak anlatmak istiyorum. Şimdi herkes lütfen dikkatlice buraya baksın. Hocam şunu firavun olarak düşünelim, tamam mı? Çok sevimli bir tane firavununuz olsun. Mısır halkı firavunları ne olarak görüyordu? Tanrı olarak görüyordu. Yani ülke nasıl yönetiliyordu? Tanrı kral anlayışıyla yönetiliyordu. Şimdi başka bir kalem alayım. Şimdi hocam tanrılar ölümlü müdür, ölümsüz müdür? Ölümsüzdür. Şimdi biz bunu ölümsüzleştirmek için ne yapmamız gerekiyor? İlk başta bu firavunun iç organlarını çıkarmamız gerekiyor. Neden? Çünkü bir insan öldüğü zaman ilk başta ne olur? İç organları çürür.
Bunlar da iç organlarını çürüm, e, çıkarmışlar ve daha sonra da bu iç organlarını deniz tuzu denilen bir tane ilaç kullanmışlar ve bu ilaç sayesinde de organların çürümesine engel olmuşlar. Arkadaşlar daha sonra bu iç organları çıkarmamız için de tıp alanda gelişmemiz lazım. Neden? Çünkü tıpsal bir terim vardır değil mi burada? O zaman bunlarda hem tıp gelişmiş hem de iç organlarını mumyalıyoruz ya. Bunlarda ne gelişmiş hocam? Eczacılık gelişmiş. Bakın daha sonra insanın fiziksel bilimiyle uğraşanlara biz ne diyoruz? Anatomi diyoruz değil mi? Anatomi. O zaman ihtiyaçlar yine bilimsel gelişmelere neden olmamış mı? Olmuş. Bunlarda tıp, anatomi, mumyacılık, kimya, karbon on dört diyoruz değil mi? Kemik yaşı ve bunların hepsi Mısır uygarlığında ne olmuştur? Gelişmiştir. Biliyorsunuz beyin hücreleri de arkadaşlar burun zarı patlatılarak oradan çıkarılıyor. Nil Nehri'nin taşması sonucunda büyük setler yaptılar ve matematik geometri alanında gelişme kaydettiler. Yine aynı yorumu yapabiliriz. İhtiyaçlar bilimsel gelişmelere yol açtı. Hocam zaten çok güzel bir yorumumuz var. Yıldız da attım. Bu yıldıza dikkat edin. Böylelikle ihtiyaçlar ne oldu? Bilimsel gelişmelere yol açtı. En önemli mimari eserleri saraylar, piramitler ve labirentlerdir. Hocam biliyorsunuz piramitler şöyle üçgene benzer. Ve bu piramitlere kralların yani firavunların mezarları konulur ve günlük hayatta kullanmış olduğu eşyaları da koyuyor. Hocam bu da bize ahiret inancının olduğunu göstergesi mi? Göstergesidir ve dünyanın en güzel yedi harikalarından biri olarak kabul ediliyor bu piramitler. Dikkat! Dünyanın en büyük piramidi Keops, Keops piramidi olarak kabul ediliyor. Mısır tarihi ilk defa da Manetha tarafından yazılmıştır. Mısır yeraltı kaynakları bakımından çok zengin bir coğrafyadır ve sırasıyla kimlerin egemenliği altına girmiştir? Mesela Perslerin, Büyük İskender'in, Roma İmparatoru Hazreti Ömer, Tolunoğulları, İşitler, Akşitler değil mi? Fatimiler, Eyyubiler, Memlükler, Osmanlı İmparatorluğu kimin döneminde? Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim Mısır'ı alarak halifelik kime geçmişti? Osmanlı'ya geçmişti hatırlarsanız. Daha sonra da bin sekiz yüz seksen iki yılında da İngiliz sömürgeleri haline gelecektir. Not demişiz, çok güzel bir notumuz var. bin dokuz yüz elli altı yılında Cemal Abdülnasır önderliğinde Mısır ne olacaktır? Bağımsızlığına kavuşacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelelim bu sayfayı çevirelim ve kaldığımız yerden devam edelim. Diğer başlığımız hangisi? Roma uygarlığı. Bakalım Roma uygarlığı deyince neleri bilmemiz gerekiyor? Bizler için önemli olan bilgiler neler? Roma uygarlığı deyince ilk çağın en büyük imparatorluğunu kurmuşlar. Hatırlarsak ilk çağ milattan önce üç bin iki yüz yılında Sümerlerin yazıyı bulmasıyla başlıyor. üç yüz yetmiş beş kavimler göçüyle sona eren dönemdir. İlk çağ uygarlığında en büyük uygarlığı diyoruz. Peki Roma İmparatorluğunu kim kurmuş? İtalikler ve Etrüksler tarafından kurulmuştur. Kurucusu kim? Romulus'tur.
Arkadaşlar genel kültür olsun. Mesela İtalya Serie A'da bir tane takım var. Kim o? Roma. Aynı zamanda Roma İtalya'nın başkenti. Roma'nın ambleminde bir tane kurt var ve kurdu emiren iki tane bebek var. Yani kurt bebek var diyelim. Hocam bunlar e, bu kardeşlerin adı Romulus ve Remus'tur. Romulus, Remus denilen kardeşi öldürüyor ve ne oluyor arkadaşlar? Kurucusu oluyor. Hani böyle bir destan bizde de var ya, kurttan türüyoruz. Öyle destan onlar için de geçerli. En önemli kralları kim? Julian Caesar. Caesar çok önemli bir kraldır, dikkat edin. Hani Veni, Vidi, Vici diyen, geldim gördüm yendim ve sen de mi Brutus diyen kişi değil mi? Julian Caesar. Düzenli bir orduya sahipler, askerlerine biz ne diyoruz? Lejyoner diyoruz arkadaşlar, dikkat. Roma uygarlığı hem tek kişinin yönetimi yani monarşi, hem de seçim, cumhuriyet, hem de babadan oğula geçen büyük bir geniş imparatorluk halinde ne olmuştur? Ülkeyi yönetmişlerdir. Halk sosyal sınıflara ayrılmış, patrici dediğimiz zenginler, plebler dediğimiz köleler. Zengin ve köle varsa sosyal sınıflaşma var mı? Tabii ki var. Sosyal sınıflaşmaya engel olmak için Romalılar neyi çıkaracaktır? Kanunları birazdan değineceğiz zaten. Romalılarla Kartacalılar arasında Pön savaşları yaşanmıştı. Hatırlar mısınız? Fenikelilerden bahsetmiştik. Fenikelilerin diğer adı neydi? Kartacalılar. Hatta Yusuf hocanız tam olarak yazamamıştı. Yine belki de gülen arkadaşlarınız vardı. İşte aynı mantık burası için de geçerli. Romalılarla Kartacalılar arasında ne yaşanmış? Pön savaşları yaşanmıştır. Bu savaşın nedeni Akdeniz'in Sicilya bölgesine hakimiyet kurabilmek için yapılmıştır. Ve dünya tarihinde ilk sömürgecilik savaşı olarak biliniyordu. Hatırlarsanız bu ikisi de Sicilya bölgesine hakimiyet kurmak için yapmıştı. Savaşı da kazanan kimdi? Kartacalılardı. Hatta meşhur bir hükümdarı var. Hannibal Barca. Mustafa Kemal bile etkilenmişti bu komutanda. Dikkat! Hocam bu dönemde Roma uygarlığında Hristiyanlık ortaya çıkmış ve dikkat etmemiz gereken şudur. üç yüz on üç yılında Milano Fermanı ilan edildi. Milano Fermanı'yla Hristiyanlık ne olmuştur? Serbest bırakılmıştır. Bakın önceden Roma İmparatorluğu'nda Hristiyanlık yasaktı arkadaşlar. Ama daha sonra Milano Fermanı'yla Hristiyanlık ne oldu? Serbest bırakıldı. üç yüz seksen bir yılında Roma'da Hristiyanlık devletin resmi dini oldu. Bu dönemde yanılmıyorsam Theodosius döneminde Hristiyanlık devletin resmi dini olmuştu. Hocam dedik ya bu dönemde sosyal sınıflaşma var, kanunlar var. İşte bu kanunların adı nedir? on iki levha kanunlarını oluşturdular. on iki levha kanunlarını unutmuyorsun. Modern Avrupa hukukunun temellerini oluşturuyor arkadaşlar. on iki levha kanunları. Yıldız attım. Sen de yıldız at, önemlidir. Dikkat.
Latin alfabesine ve miladi takvimine ne yaptılar arkadaşlar? Son şekline verdiler. Latin alfabesinin temelini atan kimdi? Söyle bana. Fenikeliler. Daha sonra kim geliştirdi? İyonlar. Daha sonra son şeklini veren kim oldu? Romalılar. Yani şunu da söyleyelim. İyon ve Yunan. Tamam. En son şeklini veren kim? Romalılar. Miladi takvimine de en son şeklinde hemen hemen vermişlerdi. Evet, devam edelim hocam Roma İmparatorluğu'na. Tarihte ilk köle isyanı ortaya çıktı ve bu köle isyanına ben ne diyorum? Spartaküs diyorum ve bu, dev- bu devlette meydana geldi. Anadolu'daki mimari eserleri Antalya'da Aspendos Sarayı, Ankara'da Roma Hamamı. Hocam bu ikisi bizim için önemlidir. Diğerlerini ezberlemene gerek yok. Antalya'da Aspendos Sarayı ve Ankara'da Roma Hamamı kime aittir? Roma İmparatorluğu'na aittir. Hepimizin bildiği gibi üç yüz yetmiş beş yılında tüm dünyayı etkileyen bir olay var. Kavimler göçü, daha doğrusu Avrupa milletlerinin temellerini atan olaydır. Ve sonrası ne oldu? Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı. Doğu Roma yani Bizans üç yüz doksan beş ve bin dört yüz elli üç. Bakın dünya tarihinde bin yıldan fazla yaşayan hiçbir imparatorluk yok. Kim var? Sadece Doğu Roma var. Batı Roma'da dört yüz yetmiş altı Germenler tarafından ne olacaktır? Yıkılacaktır. Roma İmparatorluğu'nun ikili, ikiye ayrılması aynı zamanda Hristiyanlık dünyasında da iki tane mezhebin ortaya çıkmasına neden olmuş. Roma'daki inan yani mezhep Katolik olmuş. Ortodoks yani Bizans'ta da arkadaşlar ne olmuştur? Ortodoks olmuştur. Konstantinopolis'te de Ortodoksların merkezi olmuştur. Ve son başlığımız neresi arkadaşlar? Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans. Bizans bizim için önemlidir. E, gerek Selçuklu Devleti döneminde gerek de Anadolu Selçuklu Osmanlı Devleti dönemlerinde anlatacağız arkadaşlar. Bizler için önemlidir Doğu Roma İmparatorluğu. Ne dedik? Bin yıl yaşamış bir imparatorluktur, büyük bir medeniyettir. Kavimler göçünden sonra İstanbul merkezi olarak kuruldu. Bunların başkenti neresi? Konstantinopolis. Dünyanın en uzun süre yaşayan imparatorluğudur. on iki hanedan tarafından yönetilmiş. Demek ki bunlarda hanedan istikrarı yok. Güçlü olanlar yönetebiliyormuş. Hangi hanedanlar var? Angelos, Leon, Laskaris ve benzeri. En parlak dönem kimin dönemi? Justinianus dönemidir. En güçlü olduğumuz dönem. Justinianus döneminde ne yapılmış arkadaşlar? Ayasofya yapılmış ve Justinianus Ayasofya yapıldıktan sonra meşhur sözünü söylüyor. Diyor ki ey Süleyman seni yendim. Neden bu sözü kullanıyor? Biliyorsunuz yeryüzünün ilk mabedi neydi? Süleyman mabediydi. Ve Süleyman mabedinden gerçekten daha güzel bir mabet yapıldı. Ayasofya'da Bilgelik Kapısı olarak da geçiyor arkadaşlar. Mutlaka görmenizi ve gezmenizi tavsiye ediyorum. İstanbul'un fethi sırasında hangi hanedan var? Paleologos hanedanı var. Bizans, Teama denilen eyaletlere bölünmüş ve bu eyaletlere ne diyoruz? Valiler diyoruz. Yani bu eyaletlerin başında kim var? Valiler var.
Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında bin yetmiş bir Malazgirt Meydan Savaşı yaşandı. Malazgirt Meydan Savaşı neydi? Türklere yeni yurtlar bulmaktı. Malazgirt Savaşı sonucunda ne oldu? Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Bu savaşı hepinizin bildiği gibi Büyük Selçuklu Devleti kazandı. Savaş sonucunda Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Ben Malazgirt'i ne olarak biliyorum? Yurt açan savaş olarak biliyorum. Türklerin Bizans'a sürekli saldırıları sonucunda neye neden oldu? Haçlı seferlerine neden oldu. Çünkü Bizans artık Türk akınlarını durduramıyor. Kimden yardım istiyor? Papa'dan yardım istiyor değil mi? Papa'dan yardım istiyor. E, Papa da ne çağrısında bulunacak? Diyecek ki gidin Müslümanları Anadolu'dan atın, Kudüs'ü de Müslümanlardan geri alın diyecektir. Ve bu da Haçlı seferlerine neden olacaktır. Hocam daha sonra da bin yüz yetmiş altı Miryokefalon Savaşı'yla da Anadolu'da Türklerin atılamayacağı kesinleşti. Bu da bu savaş bize yurt tutan savaş olarak da biliniyor. Bizans'ın varlığına biz ne zaman son vereceğiz? Söyleyin bana. bin dört yüz elli üç yılında son vereceğiz. Kimin önderliğinde? Fatih Sultan Mehmet. Gerçekten de çağ açıp çağ kapatacaktır arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekleyin. Osmanlı'ya hızlı bir giriş yapacağız inşallah. Devletin resmi dili nedir arkadaşlar? Grekçedir. Ağır vergiler sonucunda devlette isyanlar çıkmıştır. Nikah ayaklanması. İstanbul, Ankara, Antalya'da birçok mimari eserler bırakmışlardır. Özellikle de İstanbul yani Konstantine'de. Mimari eserleri Ayasofya, Meryem Ana Kilisesi, Kız Kulesi, Galata Kulesi, Aspendos Tiyatrosu, Elmeda Su Yolu, Aya İrini Kilisesi de bunlar hep Roma İmparatorluğu'na ait çok değerli mimari eserlerdir. Evet arkadaşlar, diğer uygarlıklarda da bilmemiz gereken bunlardı. YouTube kanalımıza sahip çıkalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yusuf Hoca anlatımıyla ilk çağ uygarlıklarına noktayı koyduk. Bir sonraki videomuz arkadaşlar artık İslamiyet öncesi Türk tarihine giriş yapacağım. Artık hem K P S videolarımız da hızlı bir şekilde çekilecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.